Merhaba sevgili kovalar, sevgili kovalar burada mısınız diyoruz ve sevgili kovalarımıza hemen sesleniyoruz. Sevgili kovalar, şimdi yirmi dokuz Ocak'ta e, yeni ay tabii ki sizde gerçekleşiyor. Hadi diyoruz şimdi ve tüm zamanlarıma doğru, geçmişimden ve geleceğime doğru tüm blokajları kaldırıyorum. Önüme çok daha güzellikleri çağırıyorum. Evet, siz Allah'ın sevgili kulusunuz sevgili kovalar. Siz bir baykuşsunuz. Siz bilgeliğe sahip bir insansınız. İlimle bilgi kardeş gibi birbirine bağlıdır. Güçtür, kuvvettir diyoruz. Bilgin de olacak, ilmin de olacak. İşte bunlar sizde sevgili kovalar toplanmış, Allah vermiş size. Siz bir baykuşsunuz. Bir tek arkada gözüm yoktur diyorsunuz ama sizin kalbinizin gözü her şeyi aslında görüyor. Sadece görmek istediklerinizi görüyorsunuz. Görmek istemediklerinizi de görmüyorsunuz. İşte yeni ayla birlikte yeni açılım var. Ani bebek haberi, ani bir e, tedavi görüyorsunuz uzun zamandan beri. Buradaki mucize şeklinde gerçekleşecek olan büyük bir sürpriz sizi bekleyebilir. Bu doktorunuzdan olabilir. Güzel haberler alabilirsiniz. Sevgili kovalar, Vakka Suresi size bakın çok iyi gelecektir. Çünkü sizler aşk insanısınız. Venüs de sizi çok destekledi bu süreç içerisinde. Yeni bir iş, yeni bir kapı aşkla geliyor. Bakın, aşk dediğimiz zaman sanmayın tek bir insandır. Hayır, siz bir şeye bakarken aşkla bakıyorsunuz. Çocuğa bakarken aşkla, eşyaya bakarken aşkla, işinizi severken aşkla seviyorsunuz. Aşk sizin için çok değerli, çok kutsal bir enerjidir. İşte siz o kutsallığınızı koruyacaksınız. Evliyseniz eşinizden sürpriz gelişmeler göreceksiniz. Çünkü yeni ay geçmişteki olan sorunları tamamlayıp, kıymet bilip, dost bilip, arkadaş bilip, kardeş bilip bunun heyecanını yaşayacaksınız. Yani eşiniz sizin değerini bilecek, siz de eşinizin değerini bileceksiniz. Bitmiş olan ilişkisi olanlar, uzun zamandan beri hayatınıza kimseyi alamıyorsanız Venüs'ün vermiş olduğu çok büyük bir bereket var. İşte aşk insanı, dileğine hazır ol. O bu dilek o mudur diyeceksin. Var olan bir aşkınız varsa bununla birlikte karar verme sürecin içerisine giriyorsunuz. Ani kıskançlıklar, ani tartışmalar, ani problemler olmamaya özen gösterin. Çünkü ani e, içgüdülerinizden hemen hareket etmeyeceksiniz. Çünkü içgüdüleriniz biraz şaşırtabilir sizi. Araştırmacısınız, bilgi sahibisiniz, bilgi almak istiyorsunuz. Şöyle bir şey var sizde çünkü eğer eşiniz olsun, hatta çocuğunuz dahil olsun, böyle açıyorsunuz, açıyorsunuz, daha çok net bakıyorsunuz.
Bu en ince ayrıntısına kadar bir ekrana bir foto düşse bir şey, bunu yapmamaya özen gösterin. O zaman siz istediğiniz, siz üzülürsünüz. E var mı ki bunda? Değil. Siz çağırıyorsunuz. Engel olun. Bunlar gelmeyecektir önünüzde. Çocuklarınızla ilgili bir süreç başlıyor. Çocuklarınızla ilgilenin, okullarıyla ilgilenin, sağlıklarıyla ilgilenin diye bir haber diyor buradaki harfler. Ve ev değişiminiz varsa bununla ilgili bir mantıklı düşünüp gerçekten bu ev bizim için hayırlı olacak mı? Bir borcun içerisine giriyorsunuz. Bu borç bizim için gerçekten bir ödül müdür ya da sıkıntı mıdır? Bunun üstesinden gelmediğiniz sürece de bilemeyeceksiniz. Size sadece uyarılar gönderilir gezegenler. Harfler de uyarıyor. Sakin ol ve kadimliğini kullan. Değişime gireceksen hazır ol. Gücüne güveniyorsan yoluna devam et diyor. Bu ilişki olsun, malda mülkte olsun. Diğer taraftan da veraset işleriniz varsa veya e, geçmişte kalan problemler varsa bunları tamamlayacaksınız. Burada sadece imtihan diyor. İmtihan sizin iç duygularınız, aileniz, çocuklarınız, eşiniz ve aşkınız diyor. Daha dikkatli diyor. Bilinçaltınızı pozitif yönden kullanın diyor. Vakıa suresi size şifa verecektir ve Ayetel Kürsü, El-Rafi, Ya Mecid'i iki yüz yirmi sekiz kere bunları okuyabilirsiniz. Sevgili ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.